Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle konuşma yapacağım. Ee, uzun zamandır video atamıyordum, çok kusura bakmayın. Ee, gerek internet olsun, gerek de bazı sıkıntılar olsun, ee, problemler çıkıyor arkadaşlar karşıma. O yüzden e, çok şey yapamıyorum. Zaten e, okul da var. Derslerime de çok çalışamıyorum. Ee, o yüzden video falan da artık çekme isteği de gelmiyor arkadaşlar niyeyse. Ama ben sizi yine kırmayacağım. Ee, Jailbreak'te hatırlıyorsanız en son videomda sizlere e, Build Boat'ta kod vermiştim. Ve videonun sonunda da e, eğer bu videoyu on like sekiz like geçerse e, Build e, Jailbreak'te efsane kodlar vereceğim. Bir, arka, bir arkadaş şey yazmış yorumlarda, işte ben de çalışmadı diye. Vallahi kardeş ben de ilk defa deniyorum burada yani ben de çalışıyor. Ee, bilmiyorum yani. Belki önceden denemişsindir veya yanlış yazmışsındır. Ee, veya siteye de girince, e, Twitter sitesine girince arkadaşlar oradan kendiniz de bakabilirsiniz. Ee, orada mesela Türkçe çeviri yapmayın. İngilizce olarak yazın direkt kodları yani. Benim size gösterdiğimin aynısını yazın. Bir sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. Ama sıkıntı olan arkadaşları bilmiyorum. O nasıl oluyor onu ben de bilmiyorum. Bugün arkadaşlar size kod verecektim. Jailbreak'te kod verecektim ama maalesef e, bayağı bir araştırdım. Hatta videoyu çektim. Ama işte videoyu çekerken kodlar olmadı ve süresi dolmuş. Yani şu anda çalışır hiçbir şekilde bir tane bile kod yok. Ama siz biliyorsunuz, e, yorumlara yazın arkadaşlar. E, yani ben bulamadım abi. Araştırdım, denedim bayağı. beş tane kod verecektim. Ama bulamadım. Neyse, bu böyle bir video olsun. Böyle bir konuşma yapayım dedim sizlerle. Ee, bir dahaki videomuzu arkadaşlar Roblox, eğer isterseniz kod videosu gelsin diyorsanız Roblox çekeceğim. Ya da yok kod videosu atma, başka bir şeyler yap diyorsanız da başka bir oyun oynayacağız. Hayatta kalma bir tane oyunum var, onu oynayacağız. Benim de çok oynadığım. İnşallah öyle bir etkileşime gireceğiz sizlerle. Abonemiz de elli sekiz olmuş. Sizlere çok çok teşekkür ederim. YouTube'a böyle çok girmiyordum. Sizlerden çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da okudum arkadaşlar.
Ee, güzel güzel yorumlarınızı beklerim videonun altına. altmış bir aboneydik ya en son. En yüksek abonemiz elli sekize düştük. Onu ben anlayamadım ya. Bana darılan arkadaşlarımız veya küsen arkadaşlarımız varsa arkadaşlar sizlerden çok çok özür diliyorum. Yani zamanında video atamadığım için çok özür diliyorum. Buradan ee, Bekocan arkadaşıma da selam yolluyorum abi. Bu videoyu izliyorsan kanka çok teşekkür ediyorum sana da. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomu inşallah bir talihsizlik yaşama, yaşamayacak yaşamazsam çekeceğim inşallah. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.